Bugün de bir deneme sınavına çıktınız ama onun sonra pratiğini yapacağız. Bugün dediğim gibi, daha önceden söylediğim gibi Efraim Ölçer bizim hangi yılda Efraim'ciğim?
2016 galiba.
2016 yılı sanırım, evet. İTÜ Endüstri Mühendisliğine ciddi bir araştırmadan sonra Efraim'in tercihi oldu. İşte kaçıncı yıl onunla şimdi zaten kendisinden dinleyeceğiz. Endüstri Mühendisliğinden sonra bilgisayar mühendisliğine bir geçişin oldu bildiğim kadarıyla. Şu an bilgisayar mühendisliğini okuyorsun, değil mi?
Evet hocam, şu an bilgisayarda.
Bu anlamda bir taşla iki kuş misali. Şimdi hem endüstri mühendisliği meslek olarak kime sorsanız çok farklı tanımları çıkıyor. Hatta bir seminerde şöyle bir şey olmuştu. Ben bizim öğrencinin birini aramıştım. ODTÜ'de okuyordu Alperen diye. Aynen şunu söyledi bana. İşte bizim mühendisler için söylenen tanım şu. Uçağa pilot, hastaya doktor olmanın dışında her şeyiz dedi. İlginç ve genel bir tanım. O yüzden hem onu bir senden dinleyeceğiz Efraim, İTÜ gibi bir üniversitede. Hem bilgisayarı hem endüstriyi bir bize anlatırsan biz de öyle başlangıç yapalım. Olur mu?
Olur hocam. Hatta üstüne bir bölüm daha ekleyelim. Bizim üniversitede çok yeni yapay zeka ve veri bilimi mühendisliği açıldı.
Burada. Ha, evet.
Ülkede ilk o anlamda. O yüzden yeni bir bölüm.
Bahçeşehir'de de sanırım var.
Bilmiyorum, olabilir. Yani çok
Bahçeşehir açtı. Evet, o konuda bilgin var mı?
Evet, yani müfredatına hakimim, açan hocaları tanıyorum. Zaten bizim kardeş bölümümüz gibi, yani derslerin birçoğu benziyor ama ayrıştığı noktalar da var. Aslında ondan da bahsetmiş olayım. Hazır bilgi sahibiyken bir taşla üç kuş diyelim o zaman.
Çok iyi. Kuş sayısını arttırdık. Çünkü bu sene ben de ona dikkat ettim.
<laughs>
Hatta tercih ettim, tavsiye ettiğim öğrenciler oldu ama şimdi biz de biraz risk seven insanlar da değiliz. Biraz karamsar da bakıldı o mesleğe ama onu da senden dinleyelim. O zaman önce bir endüstri macerandan başlayalım Efraim. O süreci bize anlatır mısın?
Hı hı.
Ve bölümünü niye bıraktın?
Girişimden başlayayım, sonra bölümü niye bıraktığımdan bahsedeyim. Bilgisayarda da ne bulduğumdan bahsederim.
Tamam.
En son kendi yolculuğumu anlatmış olurum. Bu arada arkadaşlar lütfen sorunuz olursa anında bölün, cevaplayayım, öyle devam edeyim. Öyle monolog gibi geçmesin. Yani ne kadar çok sorunuz olursa ben de burada o kadar rahat hissederim eminim. 2016'da mezun oldum. Sıralamam 1600'dü galiba. O civarda bir şeyle mezun olmuştum. Mühendislik istediğimi biliyordum liseden mezun olduğumda. Tıp istemediğimden emindim ama hangi mühendisliği istediğimi çok kararlaştıramamıştım aslında kafamda. İşte üniversite öğrencileri, işini yapan insanları internetten hiç tanımadığım insanlara yazarak, bazen tanıdıklarım aracılığıyla birilerine ulaşarak böyle bir sürü mühendisliği araştırdım, ettim. En sonunda geldiğim nokta endüstri mühendisliğiydi.
Endüstriye bir tanım da ben yapayım hocam. Her şey hakkında bir şey bilir endüstri <laughs> mühendisleri ama bir şey hakkında her şeyi bilemezler hiçbir zaman. Yani <laughs> birçok konu hakkında bilgi sahibidirler ama derinleşmemişlerdir genelde hiçbir konuda. Bu anlamıyla diğer mühendisliklerden ayrılıyor aslında endüstri. Çünkü mühendislik dediğimiz şey genel itibariyle belli bir konu vardır, alan vardır. O alana bir dalarsınız, hayatınız boyunca o alanda daha da derinleşerek devam eden bir kariyeriniz olur. Sürekli daha derine gidersiniz, daha çok bilgi sahibi olursunuz. Farklı disiplinlerden beslenme bir mühendis için çok aslında yeni bir yaklaşım. O anlamda farklı bir bölüm endüstri mühendisliği. Neyse, endüstri mühendisliğine girdikten sonra, aslında girmeden önce beklentim şuydu. Endüstri mühendisleri genel itibariyle insanı, makineyi, bir de ekonomiyi, parayı bir arada entegre bir şekilde kullanmaya çalışıyorlar. Zaten tanımdan da anlaşıldığı üzere birçok disiplini bir arada içermek zorunda. İnsan faktörü var. İşte insan kaynakları, halkla ilişkiler, reklam, pazarlama gibi konular buraya giriyor örneğin. Makine var. Makine üretim tarafına giriyor. Fabrikalar, sanayiler, organize sanayileri, üretim hatları, tüm endüstriler, otomotivden işte gıdaya, giyimden sağlığa, her alanda üretim var. İkinci alanı makine. Üçüncüsü de ekonomi. Ekonomi zaten başlı başına bir alan ve endüstri bunların hiçbiriyle aslında doğrudan uğraşan değil, bunlar arasındaki entegrasyonu sağlayan, verimliliği artıran bir bölüm olmaya amaçlamış. Endüstriden bahsederken bir de eğitimi veren kurum da çok önemli oluyor. Çünkü zaten endüstri genel bir konu olduğu için, birçok farklı alanı olduğu için her eğitim veren kurumun kendine özgü bir kültürü oluyor hocam. Yani İTÜ'nün verdiği eğitim üretime biraz daha yakın bir eğitimdir örneğin. Boğaziçi'nin verdiği endüstri mühendisliği eğitimi daha yönetimsel, yönetim alanı, beyaz yakalı, plaza çalışanı yetiştirmeye yönelik bir eğitim verir. Diğer taraf sanayi, üretim, işte İTÜ bir teknik üniversite olduğu için makine bölümünden ayrılmış hatta İTÜ Endüstri. O yüzden makine ağırlıklı, üretim ağırlıklı endüstri eğitimi veriyor. Ülkede bu manada en iyi üretim ağırlıklı endüstri eğitimini veren yer diye biliyorum. Ben de o araştırma neticesinde İTÜ'yü tercih etmiştim zaten. Özel üniversitelerin birçoğu ve bahsettiğim gibi Boğaziçi de daha çok yönetim alanına odaklandığı için ben çok o tarafta görmüyordum kendimi. İTÜ'de devam etme kararı aldım.
Efraim, burada bir araya girebilir miyim ben? Hemen çok kısa. Şimdi sen normalde çok bilinçli tercih yapan, yani çok nadir bilinçli tercih yapan öğrencilerden bir tanesiydin.
Buyurun hocam.
Neden? Çünkü sen gitmeden önce ODTÜ ve İTÜ'nün özellikle endüstri kulübünün faaliyetlerini inceleyerek gitmiştin. Sen hatta İTÜ'nün endüstri kulübü daha faal diye öyle bir tercihte bulunmuştun. Şimdi öyle bir öğrencinin giderek gittikten sonra böyle bir bölümü değişikliğine gitmiş olması bana da ilginç geldi açıkçası. Yani hiç unutmuyorum senin o tercihini.
İlginç bir durum.
Şu manada ilginç bir durum. Öngörmesi çok zor bazı şeyleri görüyorsunuz üniversiteye gidince. Birazdan geçiş kısmında ondan da bahsedeyim. Oldukça önemli bence. Sorunuzun cevabını orada vermiş olacağım bence hocam. Hatta direkt oraya giriş yapayım. Bölüme girdikten sonra şunu görüyorsunuz. Aldığınız eğitim size vaat edilen eğitimle uyuşmayabiliyor. İTÜ'de bile, İTÜ endüstri mühendisleri arasında en üretime yakın bölüm olduğundan bahsettim. Aslında matematiğin, sayısal bilimlerin en yoğun olduğu endüstri mühendisliği bölümü olması lazım İTÜ'nün. Benim de beklentim buydu. Ama bölüme girdikten sonra 2 yıl geçtikten sonra bilgisayara geçiş yaptım ben. 1. ve 2. sınıfı bitirmiştim yani. 3'e geçerken bilgisayara geçme kararı aldım. 2 yıl bittiği zaman, hatta 3. dönemin bittiği zaman, yani 2. yılın ilk dönemi bittiği zaman şunu hissetmeye başladım. Bu bölümdeki dersler ve derslerin içerikleri doyurucu gelmiyordu bana. Güzel geçiyor, rahat geçiyor, çok zorlamıyor. Ama konular o kadar yüzeysel kalıyor ki kendimi bazen bir gazete açıp onu okuyormuş gibi hissettiğim zamanlar oluyor. Ama bu bir lisans bölümü dersi. Bu her bölüm şeyde geçerli, yani üretim derslerinde de böyle şeyler hissettiğim oluyordu. Verimlilik optimizasyon derslerinde de bunlar oluyordu. Aldığım tüm alan derslerinde bunları hissetmeye başlamıştım. Bu da doğal olarak bana şu soruyu sordurtmaya başladı. Ya acaba bunlar giriş dersi ya da yeni dersler olduğu için mi çok kolay? Yoksa bu alan mı bana göre değil? Yani kolay gidiyor ve ben bir lisans bölümünden o kolaylığı beklemiyorum. Beni bir alanda donanım sahibi yapmasını bekliyorum. Aslında endüstriyi tercih ederken de niyetim buydu ve diyordum ki ya ne güzel, birçok alanda bir sürü bilgi sahibi olacağım. Her alandan biraz biraz nasiplenmiş olacağım. Ama endüstriye girince gördüm ki orada her alandan biraz biraz dediğim şey o kadar biraz ki <laughs> yani o kadar giriş seviyesinde kalıyor ki herhangi bir şey öğrendiğimi hissetmiyorum.
Evet. Ben neyim sorusuna cevap veremiyorsun doğal olarak, değil mi?
Sonra aynen öyle ve bu arada ikinci sınıfın ikinci dönemine geçerken üçüncü ve dördüncü sınıfta ön şartları olmayan, yani alabileceğim dersleri öngörmeye, bakmaya başladım ve ikinci sınıfın ikinci döneminde aslında ders planımda olmayan dersler aldım ben. İleride göreceğim şeyler hakkında da bilgi sahibi olayım. Eğer bölüm değiştirmeye karar vereceksem daha sağlıklı bir karar olsun diye ikinci sınıfın ikinci döneminde ekstradan ders aldım ben üst sınıflardan. Onlarda da aynı şeyi görünce ve bu sırada üst sınıflarla konuşuyorum, hocalarımla konuşuyorum. Hani benim gözlemlerim bu şekilde, ben mi yanlış düşünüyorum vesaire. Hepimizin ortak <laughs> kanaati şu oldu konuştuğum herkeste. Mezun olan da zaten aynı şeyi söylüyor. Endüstri sana herhangi bir şey vermez lisans eğitiminde Efraim. Hatta endüstri boyunca hiçbir şey öğrenmiyorsun ama öğrenmeyi bırak, öğrendiklerini bile kullanmıyorsun. Yani o kadar az şeyi bile iş sektörüne girdiğin zaman neredeyse sıfır kullanacaksın diyordu işe giren herkes. Alanında çalışanlar bunlar bu arada. Endüstri dışında çalışan kimseye sormuyorum doğal olarak.
Hocalarla konuştuğum zaman da hocalardan da şu geri dönüş geliyordu. Efraim, kendi rotanı aslında kendin çizebileceğin esnek bir bölüm burası. Yine bölümün sana vereceği şey çok temel düzeyde kalacak ve kendi rotan tamamen senin istediğin şeylerle şekillenecek. O yüzden kendi yolunu çizip ders dışı faaliyetlerle, ders dışı aktivitelerle kendini geliştirmeye bakabilirsin şeklinde geri dönüş alıyordum. Ama onlar bu arada şey de söylüyor. 4. sınıfa geldiğinde biraz daha her şey oturacak falan ama 4. sınıf zaten oturmak zorunda olan bir alan. Çünkü mezun olacaksınız, bitirme tezi yazacaksınız. İster istemez size bir şeyler vermek zorundalar yani. Bu görüşmelerin hepsi bittikten sonra kafamdaki endüstri algısı hala değişmemişti. Endüstri hala aslında çok genel kalan, istediğim derinleşmeyi bana sağlayamayacak bir bölüm. Buna kanaat getirdikten sonra bölümü değiştirmeye karar verdim aslında. Genel itibariyle böyle bir süreç oldu, bölümü değiştirme sürecim. Endüstri mühendisliğini de kabaca söylediklerime ek olarak özetlemek gerekirse aslında birçok şeyinden bahsettim. Rahat bir bölümdür. Endüstriye giren öğrencilerin çok büyük bir kısmı ne istediğinden emin olmadığı için ve endüstri her şeyden biraz biraz barındırdığı için en azından bölüme girdiğimde hangi alana yoğunlaşacağıma karar veririm. Sonrasında zaten rahat bir bölüm olduğu için kendi ekstra çalışmalarımla o alanda ilerlerim diye düşünerek giriyor. Az bir kısmı ben CEO olacağım ya diye gelen arkadaşlar. Çok çok az bir kısmı da endüstri mühendisliği aslında adı üzerinde endüstri yani sanayi yani üretim mühendisliğidir. Çok çok azı da, ben o az kitledeydim galiba, üretim üzerine bir şeyler göreceğimi düşünerek, üretim verimliliği optimizasyonu üzerine bir şeyler göreceğimi düşünerek gitmiştim. Bir elin parmaklarına geçmeyecek sayıda. Ve endüstri bu arada Avrupa'da, özellikle Amerika'da bahsettiğim mühendislik, üretim mühendisliği, sanayide çalışırlar, üretim hatlarında yoğun olarak çalışırlar. Oradaki işverenle iş alan, yani işçiyle patron arasındaki iletişim üzerinden iletişimini döndüren, yani oradaki insan, makine, para üçlüsünü bir fabrikanın, bir üretim tesisinin içerisinde yapmaya çalışan, beyaz yakalı olarak değil, bir pazarlama alanında, reklamcılık alanında çalışarak değil, üretim alanında yapan bir mühendislik ve eğitimleri de bu şekilde. Hatta Avrupa'daki birçok üniversitede endüstri mühendisliği tek başına bir bölüm değil. Endüstri mühendisliği destekleyici bir bölüm. Şöyle oluyor, ya makine mühendisi oluyorsunuz ya da makine ve endüstri mühendisi oluyorsunuz. Yani iki farklı lisans eğitimi var gibi düşünün. Makine eğitimi alıyorsunuz ya da makinenin üzerine makine bilginize ek olarak insan ve ekonomiyi de dahil edebileceğiniz ek derslerle entegre edilmiş ayrı bir lisans bölümü alıyorsunuz. Birçok yapı böyle Avrupa'da ve yurt dışı, Amerika'da. Türkiye'deki durum açıkçası biraz daha şeye evrilmiş durumda. Zaten İTÜ'nün burada tekliğinden çok bahsettim ama İTÜ'yü bile buraya dahil edebiliriz. Matematiği iyi, sıralaması iyi, kafası biraz daha iyi çalışan işletmeciler gibi davranılıyor endüstricilere ve mezun olduklarında da çalıştıkları alanlar bunlar. Aslında pazarlama, reklam, bir beyaz yakalı işi, ekip liderliği, bu tarz departmanların hiçbiri doğrudan endüstriyle alakalı değil aslında. İşletme alanıyla daha alakalı. Endüstri okuyup memnun olmayıp işi sahada öğrenmek isteyenlerin alanı ama endüstri bilgisinin kullanıldığı alanlar değil. Ve bu yüzden mezun olan insanlarla konuştuğumda hep aldığım geri dönüş, ya zaten sen bu alanlarda işe başlayacaksan lisans eğitiminde aldığın bilgileri kullanmayacaksın ki. Çünkü alakası yok yani sektörün istediğiyle okulun istediği şey, verdiği şeyler birbirinden tamamen bağımsız. Öyle bir entegrasyon sorunu var Türkiye'de. Yurt dışında en azından öyle bir çaba yok. Yani o sektörün o alanına insan yetiştirme gibi bir çaba yok yurt dışındaki bölümlerde. Türkiye'deki endüstri mühendisliği o anlamda biraz farklılaşıyor. Amacından da birazcık uzaklaşıyor bence. Ama buna rağmen beyaz yakalı olmak isteyen insanların tercih ettiği bir bölüm. Buna saygı duyuyorum. Eğer pazarlama, reklamcılık bu alanlar ilginizi çekiyorsa, CEO olmak bambaşka bir durum. <laughs> Birazdan oraya da gelirim. Bu alanlar ilginizi çekiyorsa bir plazada çalışmak, plazada bulunan departmanlarda çalışmak isterseniz endüstri mühendisliğini tercih edebilirsiniz bence. Ek bir parantez açayım. Üretim tarafında devam etmek istiyorsanız da aslında Türkiye'de yapabileceğiniz tek tercih, tek en mantıklı tercih hala endüstri mühendisliği. Çünkü herhangi bir alternatifi yok halen. Gelip hocaların dediği gibi kendi yolunuzu çizip, stajlarınızı bol bol staj yapıp, o alanlarda ekstra okumalar yapıp, ekstra internetten kurslar alıp kendinizi o alanda yetiştirebilirsiniz. Gerçek manada bir endüstri mühendisi, yani isminin hakkını veren bir endüstri mühendisi olmak istiyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Bir de endüstrinin çok bahsetmediğim üçüncü bir çalışma alanı vardır. İlki plaza, yönetim, ikincisi üretim, üçüncüsü de yön eylem diye bir alt dalı vardır endüstrinin. Daha çok matematiksel